Videoma hoş geldiniz. Hay diyorum hay. Jesus Christ diyorum be. Omega, Omega. Omega kulübüme hoş geldiniz. Bugünkü konumuz şato. Şato yapmak için elemanlar topladım. Kurusao, Kurusao bölgesine. Kurusao bölgesine gittim. Kilit bağlıyorlar ağaca. Kilit bağlamışlar. Kilitler bağlıyorlar. Asma kilit. Ben de bir asma kilidi bağlayayım be. Asma kilidi bağladım. Şey, e, asma kilidini geri sökeyim dedim. Parola istiyor. Parola neydi be? Unuttum be gerçekten be. Forgotten City'de Forgotten City'de sekiz gece sekiz gece geçirdim. Unutulmuş şehirde sekiz gece geçirdim. Asma kilitin şifresini unuttum be. Ondan sonra for akılsız örümcek Rom'u akılsız örümcek Rom'u gördüm. Kurusao bölgesinde akılsız örümcek Rom'u gördüm. Ne yapıyorsun lan burada dedim. Ben dedi şey dedi, çalışıyorum dedi burada dedi. Ayakkabı boya, boyacısıymış. Ayakkabıcıymış. Ayakkabı yapıyormuş. Yırtılan ayakkabıları yapıyormuş. Ondan sonra ruhban, ruhban canavarını bile gördüm. Ruhban canavarı e, şey, şey satıyor. Deniz kabuğu ürünleri satıyor. Siyah şel, deniz kestanesi. Oradan bir deniz kestanesi ver de bir yiyeyim lan. Ondan sonra deniz kestanesi aldım. Al lan paranı. Ondan sonra deniz kestanesini yedim. Kurusao bölgesinde şeyleri gördüm. Survivors, Survivors, Survivors e, treni, treni gördüm. Survivors, Survival, Survival treni gördüm. Survival, ondan sonra Survivor'da yarışmak için adamlar topluyorlar. Yunan, Yunan e, Sakis'i, Sakis'i bile gördüm. Sakis, ne yapıyorsun lan Sakis? Performansın düştü be oğlum be. Biraz kendini toparla be. Ondan sonra şato yapımında Napoli, Napoli'den adamlar geldi. Şato yapmak için ilan verdim, ilan. Gazete, New, New Paper, Habitat, Doğal Yaşam dergisine ilanlar verdim. Totomostro dergisine ilanlar verdim. Fil dişi. Ondan sonra fil dişi lazım. Kalıpçılar aldım, kalıpçı. Benim kalıpçı ee, kara sakal. Kalıpçı kara sakalı aldım, kara sakal. İskenderiye'den adamlar geldi. Dargento Seme, Semetari'den adamlar geldi. Dargento Semetari'nin başkanı Şehit Logarius, Logarius Martayır. Martayır Logarius da geldi. Juventus, Juventus'tan şeyler geldi. Ee, Harbor, Harbor District. Harbor District'ten adamlar geldi. Katanya'dan, Katanya'dan adamlar aldım. Katanya'dan. Ondan sonra Space Shuttle. Bir de Space Shuttle gemisi yapmak için adamlar aldım. Kalıpçılar aldım. Pittsburgh. Pittsburgh'tan adamlar aldım. Ondan sonra Plum. Plum. Ee, bulut. Bulut çıktı be. Kara bulut. Kara bulut çıktı lan bu kara bulut. Nereden çıktı be? Şatoyu e, yapacağız. Şey verdim lan sizlere. Fener verdim, fener. Kafa feneri verdim. Kafa fenerlerinizi takın. Radyasyonlu bölge. Pittsburgh kasabasında şato yapmayı planladım. Pittsburgh kasabasında şato yapacağım. Ondan sonra Logan. Logan'ı Logan. Logan da geldi. Logan. Ondan sonra Perpendicular ceket siparişi geldi. Evet buyurun, ne istiyorsunuz lan? Fazla konuşmayın lan. Ondan sonra beyninizi uçururum. Beyninizi uçururum ha. Perpendicular ceket istiyorlar. Straight jacket. Straight ceket istiyorlar. Perpendicular ceket istiyorlar. Ondan sonra sattım. Perpendicular ceket tam üç yüz tane perpendicular ceket siparişi geldi. Sattım. Kazandığım paralar, kazandığım paralar burada, evet.
Ondan sonra şeyden Borjiva, Cikotorlar, Cikotorlar bile geldi, Cikotorlar. Çalışmak için geldiler. Ondan sonra Trap Monster, Trap, Trap Monster, canavar tuzağı istiyorlar. Canavar tuzağı siparişi geldi. Trap Monster, evet buyurun söyleyin. Tamam, üç güne yollarım tamam. Ondan sonra Trap Monster. Trap Monster'dan kazandığım paralar. Trap Monster siparişinden kazandığım paralar. Trap Monster siparişinden kazandığım paralar. Çakrallar. Çakrallar ee, şey istiyor. Çakla ee, mutagen. Mutagen istiyor. Evet. Çakrallar aradı, çakrallar. Mut, mutagen. Mutagen tamam göndeririz tamam. Orası basit lan tamam lan. Bir uçarım var ya sana buradan var ya. Ondan sonra çakrallara şey sattım. Mutagen. Mutagen siparişi geldi. Muta, mutagen sattım çakrallara. Trapıt Helvey. Trapıt Helvey'den adamlar geldi. Arena Tünel. Arena Tünel'den yozlaştırılmış yakın dövüş ustalar geldi. Arena Tünel'den yozlaştırılmış yakın dövüş ustaları geldi. Ondan sonra Market Plus. Market Plus'tan adamlar geldi. Okey, okey taşı siparişi geldi. Batak kağıdı, pişti kağıdı, o, o okey, okey taşı siparişi geldi. Tamam gönderirim tamam. Ondan sonra pişti kağıdı, batak kağıdı, okey taşı siparişinden kazandığım paralar burada. Ondan sonra Basra, adam Basra, adamlarım Basra, Azat, Azat, library'den çıkın lan bir. Kütüphaneden çıkın, bütün gün kitap okuyorsunuz lan. Bütün gün kitap okuyorsunuz be. Sultan, Sultan, Caffar, Caffar, Fera, Fera, Magnus, Magnus, Azat, Basra. Toparlanın karşıma. Somon, e, so, şeyleri, civataları sıkacaksınız lan. Civata, demir kolonlara, kolonlara civata sıkma görevini size veriyorum lan. Civataları sıkacaksınız. Şatomuzun kolonlarına ci, civataları siz sıkacaksınız. Kartuş, kartuş siparişi geldi. Kartuş, kartuşlardan kazandığım paralar. Kartuşlardan.
Kartuş siparişi geldi. İllüzyonlar, illüzyonları bile aldım. İllüzyonlar, siz karton piyer yapacaksınız. Tuğla öreceksiniz lan. Tuğla örme işi sizde. Ondan sonra Thames Light. Thames Light diyarından Demnit Source'lar geldi. Demnit Source'ları çalışacaksınız lan. Demnit Source'lar çalışın lan. Harç yapacaksınız. Harç. Harç yapacaksınız, tamam mı? Ondan sonra Roland de Rensival. Roland de Rensival kentinden geldiler. Slake Beast'ler. Slake Beast'leri bile çalış, çalıştırıyorum. Tembel hayvanları bile çalıştırıyorum. Ondan sonra Slake Beast'ler, siz ee, siz de şey yapacaksınız lan, tuğlaları taşıyın. Tuğla taşıyacaksınız lan. Yedinci kata tuğla taşıyacaksınız. Slake Beast'ler lan, tamam mı? Twin Warriors. Twin Warriors'ları da aldım. Kadroma kattım. Twin Warriors'lara şey e, vinç operatörü. Vinç operatörü. Vinç operatörü var mı lan elinizde lan? İskenderiye'den vinç operatörü aldım. Vinç operatörü aldım. Ondan sonra çalıştırıyorum onu. Hourglass Chamber. Hourglass Chamber siparişi geldi. Hourglass Chamber'dan kazandığım paralar. Hourglass Chamber'dan. Bayo, Bayo Kumek. Bayo Kumek. Ee, ondan sonra Bayo Kumek siparişi geldi. Bu sefer de Bayo Kumek siparişi geldi. Bayo Kumek siparişinden kazandığım paralar. Bayo Kumek siparişinden kazandığım paralar. Dinlenme saati geldi lan. Gidin Fat Nancy Cafe açtım. Açık büfe açtım. İstediğiniz kadar yemek alabilirsiniz lan. Dolarız orada iste ama parayla, bedava değil. Free kesinlikle yapmam. Bedava değil. Parayla lan yemekler. Dolarız. Ne adamlarım ne istiyorsa ver dolarız. Ondan sonra dolarız. Kaç para kazandın dolarız. Kömbe tatlısı sattırdım. Trileçe sattırdım. Ondan sonra balon kebabı sattırdım. Ondan sonra şey, tarhana çorbası, a, o, oktopus, Oktopus çorbası sattırdım. Bazlama, gözleme, waffle, waffle. Ondan sonra tarçınlı bisküvi, bisküvi sattırdım. Ondan sonra Dolares kaç para kazandın Dolares? Dolares bu kadar para kazanmış Dolares. Ondan sonra Harem Sultanı geldi. Şatoyu görmeye geldi. Harem Sultanı. Tamam. Ondan sonra şeyli Pittsburgh. Pittsburgh kentine gel. Tamam, ben sizi almaya geleceğim. Sultanım, ben sizi almaya geleceğim, tamam. Harem Sultanı'nı aldım. İşte böyle görüyorsunuz. Yapıtlar bunlar, yapıtlar. Şu anda temelindeyiz. Temelini attırdım şatonun. Şatoyu yapıyoruz. Yavaş yavaş yapıyoruz. Sultanım, tamam. Ondan sonra Babylon, Babylon yumurtası siparişi geldi. Babylon yumurtası siparişi geldi. Babylon yumurtası siparişinden kazandığım paralar. Babylon yumurtası siparişinden kazandığım paralar. Ondan sonra şey Çat, Çat Cumhuriyeti'nden Kamara'yı aldım. Kamara. Kamara sen de çalış lan Kamara. Ondan sonra Crowbar, X-Ray film. Ondan sonra X-Ray film. Ee, X-Ray film, Crowbar. Film buldum, kaset buldum. mister mister X kovalıyordu beni. mister X kovalıyordu. mister X'in elinden aldım. Kaset aldım, bir izleyeyim ne varmış kasette. Paititi isyancılarının şeyi, e, Paititi isyancı isyancıların yalnızlığa mahkum, mahkum edildiği yer katedrali gösteriyor. Katedralde ikiz savaşçılar Twiddly Dum and Twiddly Dee, ikizik ikiz ikiz yapışık ikizleri gösteriyor. Yapışık ikizlerin doğum doğum gününü gösteriyor. Yapışık ikizlerin doğum gününü gösteriyor. Şangualo, Şangualo hapishanesinin isyanını, isyan çıkmış. Şangualo hapishanesinde isyan çıkmış. Onu gösteriyor. Ondan sonra şey e, e, Çakralların çakra e, Aftershock gösteriyor. Çakralların hüsrana uğradığı maç. Delta Spor, Tesla Manyak Spor maçını gösteriyor. Ondan sonra Bentham Haller'lar gelin lan buraya. Ufak tefek nakliyeciler geldi. Sipariş verdim. Karton piyer. Ondan sonra kapı. Kapılar geldi. Karton piyer, bartender masası. Bartender masası siparişi verdim. Ondan sonra şey e, akvaryum, akvaryum siparişi verdim. Gel şöyle taşıyın lan. Josh, Pamela, Josh, Sebastian, Sebastian, Mahoni, Mahoni gel lan Mahoni, Sebastian, Dexy, Hernando, taşıyın lan malzemeleri. En üst kata taşıyın lan malzemeleri. Hadi çabuk olun. Ondan sonra cevap anahtarı da veriyorum. Sınava soktum adamlarımı. İş bitti lan, gelin bakayım yanıma gelsin herkes. Yanıma gelin, tokatı patlatırım ha. Yanıma gelin lan. Ondan sonra cevap anahtarı. Fizik, kimya, matematik dersindeyiz. Bitki bilim dersi veriyorum adamlarıma. Plant science. Plant science. Ardışık sayıları burada. Asal sayıları, asal sayıları çözün. Ardışık sayıları. Ödeviniz bu lan, ödeviniz bu. Ondan sonra Pamela. Pamela mükemmel, bravo. Fantastico, superb. Superb. Fabulous, fabulous. Mükemmelsin Pamela. Cevap anahtarı. Herkesin birer tane cevap anahtarı var, tamam mı? Fazlasını vermem ha. Ludwig, Ludwig sınavı kaybetti. Bir, bir, bir sonraki sınava hazırlan Ludwig. Pamela sınavı kazandı. Kimya, kimya sınavını kazandı Pamela. Danziger, Danziger şurada bir Apache dans yap da bir görek lan Danziger. Apache dans yap da bir görek Danziger. Danziger, Muhayyen Bedelci, Muhayyen Bedelci bile geldi. Muhayyen Bedel. Ee, Muhayyen Bedelci bile geldi. Ondan sonra Memur Çeli, Memur Çeli'yi de sınava soktum. Memur Çeli bak sana ee, şey polis akademisinden sorular soruyorum. Combat Educator. Combat Akademisi'nden sorular sana. Ondan sonra şey çelik yelek. Çelik yelek yelekte kaç kaç şey vardır?
E, çelik yem, e, çelik yelekte kaç tane şey e, en son memur Kelly te, e, şeyin vurulduğu, ona Cleric Best'in Cleric Best'in vurulduğu çelik yelekte kaç tane kurşun vardır lan? Kaç tane kurşun kurşun izi var? Bilemedim. Memur Kelly, sınıfta kaldın. Bir sonraki sınava hazırlan. Ondan sonra Marcus Alexa, Çad Cumhuriyeti'nden gelen Kamara, Kamara mükemmel çalışıyor. Bravi, bravo diyorum be. Kamara bir tane cevap anahtarını aldı. Tamam, anahtarını verdim. A, mükemmel. Sınavı geçtiniz, tamam. Dağılın, tamam. Bugünlük bu kadar, tamam. Ondan sonra şato yapımında Santa Fortune, Santa Fortune'dan adamlar topladım. Santa Fortune'dan kalıpçılar, kalıpçılar, beton ustaları, ustaları topladım. Judo Master, Judo, Judo Master, Master'cıları bile aldım. Ondan sonra Scotland, Altissia, Altisia'dan adamlar aldım. Astera, Cart Bridge, Cart Bridge köprüsü yapacağız lan. Şatonun yanına Cart Bridge, taş köprü yapacağız. Taş köprü. Ondan sonra Stayleaf Grove, Stayleaf Grove'dan geldiler. E O S Fantasy, E O S, E O S Fantasy, E O S Fantasy'de Harley Quinn'le bir gece geçirdim. Harley Quinn'le, Harley tam, Harley aklın hala geçen gecede be. Ateşini söndürdüm Harley. Daha ne istiyorsun Harley? Operasyon Tonga. Operatörler aldım. Operatörler bile aldım. O, operasyon, Operation Tonga'dan operatörler aldım. Wall Market. Wall Market, ondan sonra benzin istasyonu. Benzin istasyonu kuracağız. Taş köprünün yanına da benzin istasyonu kuracağız. Magit, ondan sonra ipotek istasyonu kuracağız. Mortgage Station, Mortgage Station kuracağız. Ondan sonra şato yapımı nasıl gidiyor lan? Kara sakalı ustabaşı yaptım. Kara sakal nasıl gidiyor? İşler nasıl gidiyor? Adamların başında duruyor musun lan? Adamların başında dur ha, tamam mı? Kara sakal. Dartmoor'dan adamlar geldi, bitti.